Adayı ayrı, karayı ayrı görenlerin değil, alttan bakınca ikisinin bir olduğunu bilenlerin yolunu sevdim. Vahdet okyanusuna dal, damla denize düşünce kaybolmaz, deniz olur. Derinlere dalmaktan korkma. Derin olan sensin. Sen bir su damlası. Sen koca bir okyanus. Katreydin ummanlara karış. Derviş Yunus gibi gel şimdi. Ummanlara dal şimdi. Ummanlara dalmayınca sen özünü bulamazsın. Adem alemin içinde, alem Adem'in içinde. Kainatın en uzak köşesi, senin içinde ufacık bir nokta. Unutma.